Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Siz şimdi diyeceksiniz ki kim bu Barış? Evet, yıllar önce, neyse o konuya hiç girmeyelim. İşte ben uzun zamandır YouTube'a başlamayı düşünüyordum. Hani fırsat bulamıyordum. İşte bahane üretiyordum. Video çekmek istemiyordum. Belli bir kitleye sahip olmak istemiyordum aslında ya. Olmak istemiyordum değil de nasıl desem kitleye hitap edemem diye düşünüyordum. Hep kendimi kandırıyordum. Ama aslında bir adım atsam devam ettireceğimi kendim de biliyorum. Ama çekiniyordum biraz da. Aslında işin özeti o adımı geç de olsa attım. Bu arada on dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bu kanalda ne Brawl Stars videoları çekeceğiz. Çeşit çeşit eğlenceli videolar çekeceğiz. Daha çok insanları eğlendirmeye, güldürmeye, bunlara dayalı videolar çekeceğim. Eğer bu yolda başarılı bir şekilde ilerlersem YouTube'da yapılmamış birbirinden çok içeriklerle sizlerleyim. Eğer baştan sona videoyu izlediysen sen çok kralsın. Abone olup videoyu likelarsan beni çok mutlu edersin. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.